Topu alıyor.
Evet, kaleci kalk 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 kalk.
Kaleci. Evet, kaleci korkuyor ve son anda kurtarıyor. Ama kaleci usta ayak Civan'ın ayağından gol atılmasından çok korkuyor.
Ve bir şey çarpacak. Ve çarpacak ona.
Bilgisayara çarpacak diye de korktu.
Ve düşecek.
Evet. Evet. Ama şu anda Civan topu...
Ve düşürecek onu.
Evet. Şu anda Civan topu yere koyuyor. Ve kaleci şimdi korka korka. Oo, o da ne? Tekrar bir gol oldu. Tekrar bir gol oldu. Evet, Civan tekrar topun başına geldi. Kaleci korkuyor. Ama kedi...
Evet.
Evet. Kaleci çok korkuyor. Kaleci korkuyor ama neyse ki top yumuşak geldi bu defa. Kaleci korka korka derken aman Allah'ım. Kaleyle duvarı bir etti oğlum.
Olmaya.
Ve gol ve gol ve gol ve gol. Evet. Evet, usta ayak. Usta ayak.
Ayak.
Evet, usta ayak kaleci korka korka. Bu arada kedimiz kedi evinin tepesinden bizi izliyor.
Kaleci yapsın.
Evet. Tekrar topun başına geçti. Neyse ki kaleciye çarpıyor top.
Ve, ve kalecinin ayağını acıtacak diye.
Aman Allah'ım. Son anda kurtarmaya çalıştı. Evet. Evet, yine topun başında Civan ve kaleci son anda kurtarıyor. Tekrar topun başına geçecek. Aman Allah'ım. Korkuyor kaleci. Ne yapacak diye korkuyor.
Ve bir şey düşecek kaleci.
Bilgisayara çarptırtmadan sahanın içine topu koyup kaleye doğru sert bir şut. Oo, taç çizgisinden dönüyor. Evet, topu tekrar takip ediyor ve çok sert bir şut. Aman Allah'ım. Kaleci korkmasında ne yapsın? Kaleci korkmasında ne yapsın? Evet. Topun başında Civan. Kaleci ne yapıyor? Korka korka. Söyle bakayım.
Evet, kaleci kalk kalk.
Oo. Kaleci korka korka.
Ve yaptı şey yapar. Ve bir şey düşecek kaleci.
Evet. Bilgisayara çarptıracaktı kaleci. Oo, sert bir şut ve kalecinin sağından gol oluyor. Evet. Bu arada kediler maçı heyecanla izliyorlar.
Hadi şimdi de mavi.
Hem siyah kedimiz hem krem rengi kedimiz. Evet. Locadan izliyorlar maçı. Maçın izleyicileri olarak ve Civan Ustaayak olarak tekrar topu kaptı orta sahadan.
Diyorlar.
Orta sahadan kaptı topu. Aman Allah'ım.
Ve araba yarışı izliyor.
Yavaş yavaş ve çok sert bir şut.
Sonra, sonra araba yarışı.
Neyse ki defanstan dönüyor.
Ve bir Ve şey yaptı. Aş önde bir şey düşürdü.
Evet, sehpaya çarptı. Evet. Şimdi o hiç beklemediği anda kalecinin solundan topu ağlara çevirdi.
Evet,
Evet.